Hey, o ses ne? Hey, Aren, Aren kapat kapıyı, kapat. Aren arkadan gelen ayak seslerini duyuyor musun?
Evet.
Nereden geliyor ya? Bir türlü göremiyorum. Arkamı dönüp bakıyorum. Yok anneciğim oradan değil. Şöyle arkadan bir yerden geliyor. Kimse yok, hiçbir şey yok ama sanki takip ediliyormuşuz gibi bir ses. Beni de bekle. Duydun mu sen de bebişko? Dikkatli baktın mı Aren? Kimse yok değil mi? Korktum ben biraz. Ne ses acaba? Gel, uzağa gitme, gel bakayım. Şuralardan mı geliyor? Nereden geliyor? Aren, arkamda durma ya. Sen miydin? Ses çıkaran sen miydin? Şuradan geldi. Gel buraya gel. Gel bakalım anneciğim. Çık şuradan. Koş koş koş. Aç kapıyı. Dur kapatma, ben de gelecektim. Aren şu kapıyı da kapatalım anneciğim. Ah, bu takılmış ya, niye kapanmıyor? Niye kapanmıyor ya? Uf. Aren. Şurada bir şey gördüm sanki.
Ne? Bakayım.
Şu kapının arkasında bir şey gördüm sanki.
Ben de bakayım.
Bir açsana kapıyı Aren. Aç. Gördün mü?
Evet.
Cartoon Cat değil mi bu?
Evet.
Bu nereden çıktı şimdi?
Bilmiyorum.
Yoksa cadı teyze mi yolladı Aren? Nereden çıktı? Bizi mi takip ediyordu?
Ya da teyze yollamış olabilir.
Aren gel. Geç şuraya. Geç şuraya anneciğim. Aren dur. Apartmana girer. Kapıyı nasıl örteceğiz? Kapıyı örtemiyoruz. Aren örtülmüyor bu kapı ya. Gel asansöre gidelim, asansöre. Koş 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 anneciğim.
Asansörde.
Gel. Kapıyı örtemedik bir türlü. Aç şunu aç. Aç anneciğim. Hey, o ses ne? Ay geldi sandım, kapı örtülmüş Aren. Hey, Aren, Aren kapat kapıyı, kapat. Ay bir de bağırıyor. Aren ne yapalım, merdivenden çıkalım. Koş, koş merdivenden. Gel gel.
Var bende.
Hayır annem korkma gel. Yok hiçbir şey. Yok sen korktun böyle. Ondan. Gel, gel anneciğim. Hey, Aren burada. Buraya da gelmiş. Gelin, in anneciğim. Çabuk in in in. İn kaçalım. İn anneciğim çabuk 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 çabuk. Hızlı hızlı hızlı.
Nasıl görmüş?
Aren nasıl gelmiş bilmiyorum. Aren çabuk ol ya. Gelecek şimdi. Aç kapıyı aç. Nereye? Bodrum'a mı saklansak Aren? Bodrum'a saklanalım mı? Geç, geç öyle. Geç, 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 geç. Bodrum kata in. Gel, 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 gel. Bodrum kata in hadi. İn anneciğim.
Bodrum katta.
İn. Hayır ya, burada değil. Burada kimse yok. Gel, gel. Yavaş yavaş in Aren, yavaş yavaş. Ses yapma sakın. Her yerde var. Nasıl bizi takip ediyor böyle? Asansörde, merdivende, her yerde. Geç anneciğim.
Şuraya bir yere saklan. Bu odaya girebilir miyiz acaba? Burası tehlikeli olabilir Aren. Enerji odası oraya girilmez. Gel şuraya bir yere saklanalım. Şurada bir kat daha var. Bir tane daha bodrum kat var. Gel anneciğim buraya saklanalım.
Anne nerede?
Gel gel buraya saklanacağız. Ses yapmadan. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Uf, çok karanlık Aren. Işık açıldı. Gel gel anneciğim gel gel gel. Gel korkma.
Cartoon cat yok.
Gel bebeğim korkma gel. Gel. Hii! Cartoon cat burada yine bağırıyorsun ya. Çığlık atıyor bir de.